Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Gaye Coşkun yayınladığı mesajla on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladı. Coşkun mesajında, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'a çıkışının yüz birinci yıl dönümündeyiz. Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yaktığı bağımsızlık meşalesiyle kazanılan Kurtuluş Savaşı bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlamıştır. Bu uğurda verilen büyük mücadele, şehitlerimizin kanı ile sulanan aziz topraklarda yüz bir yıllık gururu bugün milletçe bir kez daha yaşamamızı sağladı. on dokuz Mayıs'ın yüz birinci yılında bizlere bağımsız bir ülke bırakan başta Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Tüm meslektaşlarımızın ve Alanya halkının bayramı kutlu olsun. yüz bir yıllık gururu yaşamak için bizler de o akşam ellerimizde bayraklarımızla balkonlarda olacağız dedi.